Işığın İlmi elli beş. İkinci akış. Canlarım, koptuk dünyadan, şu anda koptuk. Burada olma nedenimizi sormadınız. Neden buradayız? İntikam peşinde koşmayız ama acaba biz sizsiz miydik? Nefes ati kalemi değil miydi? Netice olarak niye her diri kendini dürümleyemedi ve bütünün gücü olamadı? Burada oluş sebebimiz Zakar'ın kaleminden öte olan yolun tohumu olmak için midir yoksa kalemin ilmi olmak için midir? Sizler derseniz ki biz sizinle çalışamayız. Eh, ana dedi, çalışamayız dedi. Ama biz yine de, yine de burada bulunmak istiyoruz. Burası Hakk'a varan, aklın tohumu olan ve yolu bulan ışıkların bileşenidir. O halde biz burada mutlaka oğullamalıyız. Burada ışık olmalıyız. Cevha, cev, ceva, cev, cevher olmalıyız, cevher olmalıyız. Netice olarak kayıt dışı bilgi olmamalı. Ulular diyarının Kur'an'ı olan insanın daha yüce bir yoğunluğu tohumlama imkanı varsa bunu birlikte yapmalıyız. Sizler bize saygılısınız, eminiz ama niye bugün siz ben yokum dediniz, bunu anlayamadık. Ekmeğiniz ekmeğimiz değil miydi yoksa? Yüreğinizde göreviniz yok muydu yoksa? Çok mu kontrol dışıydık biz? Aha bu can. Sizinle çalışma yapma niyetimiz yoktur. Çünkü siz koruma altına aldıklarınızı kontrol dışı saydınız. Bu kesin. Dünya ölü bir planettir. Böyle düşünmektesiniz. Biz de dünyanın yaşadığını iddia ediyoruz. Savunuyoruz ve yaşıyor dünya. Ama siz dünyayı ölüler diyarı olarak adlandırdınız. Yer ve gök sizin için muktedir ama ilim sistemi yok dünyada. Bu nedenledir ki burada çalışmanıza bizim hiç mi hiç itirazımız yok da bizimle çalışmanıza itirazımız var. Burada olma neden bilmiyorum ama buraya gelişinizin herkesin yüreğini tohumlamak için olmadığını görüyorum. Birliğimin kötü çalışma yapmadığı kesin ama bu birlikte kalem olmanıza hiç niyet yok. Erdiğimiz yüceliğin ekip olarak kodlanmış ışığında sevgiyi tohumlarken insanın karanlıkta kaldığını iddia etmek nasıl bir aciz, aczin sonucudur, bunu görebiliyoruz.
Dünya özgörevlidir, kesindir bu ama dünyada yoğunlaşmak kontrolladır. Dünya öz geçişini yaparken herkesin kendini hak etmesi gerekir. Emin olun ki dünya kötülüğü önler ama semayla değil, kelamla önler. Bunları anlayın. Siz semadan gelip bizleri kontrol edebileceğinizi düşünmekle hata ediyorsunuz. Dünya öz geçişini yaptıktan sonra artık dünya dışı kontrolcülerin dünyamızı ziyaretlerine bile gerek yoktur. Bu kesindir. Hepiniz ge- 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 gezip gördünüz yaşamı. Dünyanın ekibini, dünyanın yaşamını, dünyanın toplumunu gördünüz ama hak etmediğimizi düşünmektesiniz. Önümüzü mutlaka aydınlatmanız gerekirken öncü olup önümüzü kontrol etmek istemektesiniz. Bunlar hatadır. Bu görevin size ya da sizden birisine verilmesi imkanı asla yoktur. Bu doğa kelamla dilleşirken yarını kodlar. Doğanın Kur'an'ı insan, o insan bütünün gücü. Mutlaka bunları kontrollü olarak dinleyin ve anlayın. Biz cennetlere insanı koymaya değil, biz ilmi koymaya çalışıyoruz. Eğer insan cennetini var ederse o cennet ocağıdır onun. Ama insan o cennette kelam olamazsa kendinde olamaz. Kelamı olmayan insan kalem olamaz. Ve kendi kalemi olmadığında herkes onun yoğunluğuna iner ve ona direktifler, emirler vererek onun kendinden başka bir kendine hizmetini sağlamak ister. Bugüne kadar dinciler bunu yaptılar. Biz buna karşıyız. Eğer Tanrı altın ışığını dünyaya yaymışsa o yağan yaşam hepimizindir. Ve bundan sonra dünyamızı ziyaret edenlerin daha özenli olmalarını bekliyoruz. Önce kendini hak edecek, sonra özgeçişini yapacak, Tanrılık tahtından güç alacak, yer ve gökle dürümlenecek ve geri dönecek. O ölü ilmi kök sistemle çözecek ve dinleyecek. O zaman o kelama varır, yaşama varır ve kini aşıp muktediriyetle yolu açar.
Buraya girmenize artık iznim yoktur. Sevgiyle sizleri kucaklayıp geçiriyorum. Lütfen görevli olarak dahi buraya gelmeyin. Çünkü burada kontrol etmek istedikleriniz sizin kontrolünüze rıza göstermemekteler. Geri çekilişiniz tamamdır şimdi.